Kaptan söyle hangi kaptan demiş bir abonemiz. Thaldrin mizah mı kanka o?
Ne? Atakan? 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 Hiç Atakan'dan beklemezdim bu arada. Bir dakika, bir daha dinliyorum.
Kaptan söyle hangi kaptan demiş bir abonemiz. Thaldrin mizah mı kanka o? Biraz cringe çünkü.
Burada bir de Asım varmış. Dur, Asım'ı da katacağız çerçeveye, bir saniye.
Kaptan demiş bir abonemiz. Thaldrin mizah mı kanka o? Biraz cringe çünkü.
<laughs> Çok iyiydi lan. Helal oğlum Ati. Çok iyi saplamış ha. Mikrofon. Şimdi madem vakit geldi drama yaratmaya. Madem vakit geldi drama yaratmaya. Bir, önce gerçekleri söylemek lazım. Yaklaşık 9 senedir tanırım Asım seni ama bazı şeyleri kabullenmenin vakti geldi artık bence. Gel mizahımıza ortak ol Asım. Ben sana böyle söyleyeyim. Gel mizahımıza ortak ol. Rezil olmaktansa gel ortak ol. Bu bir. İkincisi, Atakan nasıl ya? Atakan nasıl ya? Hiç Atakan senden beklemezdim. Vallahi Atakan senden beklemezdim ya. Bak gerçekten Atakan senden beklemezdim. Ciddi anlamda beklemezdim. Ama Atakan'a sallamayacağım. Çünkü bunu sallarsam çok ağır olur. O yüzden sallamayacağım. Ben Atakan'ın yayınında uyumaya devam edeceğim. Ama bir gün Atakan bir tık daha ağır bir şey söylediğinde bunu söyleyeceğim. Bu kozu bekletiyorum. Bak bu kozu bekletiyorum. Bir gün Atakan. Atakan. <laughs> Bak bir gün Atakan. Bir gün. Sadece bir gün. Sadece bir gün diyorum sana. O gün kullanacağım o kozu. Sadece o gün kullanacağım o kozu. O gün bugün değil, hayır. O gün bugün değil. Onlar dinleniyoruz arkadaşlar. Beni Cansa sormuş nasıl bu kadar kaslı olan, o da demiş ki kısır her faillediğinde bir şey. <laughs> Thaldrin mizahı mı? Lan gülüyordum bir de. <laughs> Şimdi bak <laughs> bu komik, tamam mı? Buna herkes güler. Bu cümle komik çünkü trajikomik, anlatabiliyor muyum? Hem gerçek hem komik. O yüzden trajikomik. Buna da gülmeyecek insan yoktur bu chatte. Ben yaklaşık 2 aydır, yo daha da öncesi de var da 2 ay önce başladım buna. Atakan'ın yayınlarını izlerken her faillediğinde köşeye 1 lira atıyorum. Az kaldı ev alacağım. Ama buna tek gülen ben olamam. Hani bu cümle olarak söylüyorum bunu. Adam doğru söylüyor. Şınav çekmiş adam teknik olarak. Anlatabiliyor muyum? Gülüyordum bir de. <laughs> Boş boş hikayeler işte.
Sen niye buradasın ya?
Hiç şırdan yediniz mi? Peki hiç buradan bu şakayı bana zamanında Fenerbahçe'ye ilk girdiğimde yapmışlardı. Adanalı bir arkadaş vardı. O yaptı. Kulağı çınlasın. Allah ya gibi şaka. Teşekkür ederim.
Ya Turgut artık kilo ver.
Ya Kekeç, seni var ya, senin
Ya böyle Ronaldinho yaparlar.
Abicim neler diyorsunuz ya?
Kekeç burnuna parmaklarımı sokar.
Ne oluyor?
Başlat Mighty.
Ne oluyor?
Ceso ne oluyor?
Lan bir şey mi dedim?
Burnuna parmaklarımı sokarım ne demek ya?
Niye trollüyorsunuz
Terbiyesiz. Sercan gülme daha çok yapıyor sen gülünce.
Abi bu komik.
Hayır hayır değil.
Kekeçe'den zum zum.
Ne oluyor?
What the?
Birhan erkek adamıdır Birhan.
Bak. Gizlemeye çalışıyor şimdi de. Mighty Gökte ne varın devamını ne zaman söyleyecekmiş diye soruyor Ahmet Han.
Evet tamam, normalde ben söyleyecektim. Benden önce Berke söyledi bugün işte.
Ne varmış?
Ne varmış ki, ben ne dedim?
Arkadaşlar böyle karışık konulara girmeyelim.
Dedin ya.
Ne dedim?
Gökte ne var?
Gelir söylerim ha.
Berke de iyi kaşınıyor ha.
Berke kendi kaşınmıyormuş ya.
Bildiğin kaşı diyor yani.
Berke gökte ne var?
Hiçbir şey yok ki. Şey ceset. Kekeç ceset. Allah cezanızı vermeye.
mi?
Ya ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan, gel lan buraya.
Şimdi bir şarjör oynayacaktım ya.
Bir kütletici lazım ya.
Ben seni kütleteyim.
Çok böyle. Berke bana böyle bacaktan girip
Allah Ne oluyor oğlum?
Allah.
Lan ne oluyor lan burada? Türk polisi geldi.
Kutur kutur kütletecektim ya.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan burada?
Lan ne dedim?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Kapat lan bilgisayarı.
Lan- Lan ne hareket var ya öyle. Ulan
Kapat lan bilgisayarı, kapat.
Arka var bir tane galiba. B açılmış.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bakın şimdi.
Hakikaten şimdi.
Ne oluyor?
Kullandın.
Her şeye uyarım dedim.
Çoğunluk ne istiyorsa onu uyarım dedim.
O zaman taşıyacaksınız abicim, tamam.
Al.
Şifacı indi.
Daha istiyor musun? Iskaladı.
Heal'layayım mı seni?
Yok yok.
Ya yani.
Ben B'ye girdim arkadaşlar. Haberiniz olsun da. Belki ilginizi çeker.
Yolda şeye düşmezsem.
Oğlum ben şişman mıyım?
Bir tane bana at ya.
Yanlış tuşlara basıp duruyorum ya.
Gidelim.
Gidelim gidelim. Lan sakat kalacağız.
Ha, B'de kimse yok.
Bombayı aldım.
Ay.
Ah nasıl ya? Sanmıyorum bir bana peekleyeceğini.
Dediği gibi çıktı be herif.
Düşman yerde.
Bir daha peekleyeceğini sanmıyorum o zaman.
kal.
Ha, ben bu Secaf'la aynı yere gitmek istemiyorum ya.
Ne?
Spike yerleştirildi.
Oğlum adam Şerif'le oynuyor ya, çıldıracağım.
Hayır senin turutuna ya.
Bir sarı bir main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüh bitti.
Almışız gibi duruyor.
Aldık. Backside'da vurdu.
Tepeden avlayacağım onları.
Adam içeride solda ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam döndü.
Ucundan. Harbiden ucundan.
Sen adamsın ya.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ayıp ince attı sana hemen.
Tamam. Kalktık.
Ben kaldırırım da kalkmaz mı oğlum, rahat olsun.
Side'da harbiden.
Ayıp ediyorsun ya.
Side'da sağda.
Evet, side'da sağda.
Side'da sağda he.
<laughs>
Side'da sağda bir tanesi.
Siktirecek bizi akşam akşam. Atacak bir şeyler var ya. Çık da Goya modeli çık.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Oo, ikili çıktı 80-70.
Berke geldim kardeşim.
Lan!
Yerde Vandal var.
Gel. Ayıp ediyorsun ya. Bir de ben niye oynayamayırım biliyor musun? Bende skin yok abi.
Ozan çaldı direkt Ace'i ya. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle chat. İyi geceler. Seviliyorsunuz. Hadi eyvallah. Ceso bak gülüyor gülüyor hala gülüyor. <laughs> Çıldıracağım şimdi ya. Yakaladım gülerken bir de ya.